Olur. Siz istediğiniz kadar düzgün gidin, yanlışlık da sizi bulabilir. Yanlış yolları da saparsınız, oradan da imtihan olursunuz. İnsan üzülür, üzüntü yaşayabilir, birisini kaybeder, mal kaybeder vesaire yapar. Ama dikkat edin, bir şeyleri doğru yaptığınızda size o musibetin uğradığı andaki ruh halinizle yanlış yaptığınızda maruz kaldığınız hadiselerde yaşadığınız sıkıntı aynı değildir. Anlatabiliyor muyum? Bunu defaatle söylemiştim. Çalıştın, çalıştın, çalıştın. Tam imtihana gireceğin gün birden Allah vermeye bir hastalık geçirdin, bir kaza geçirdin. Üzülürsün ama vicdan azabı çekmezsin. Elimden geleni yaptım dersin. Onun getirdiği huzur çok farklıdır. O yüzden sizin dışınızda, sizin maruz kaldığınız, bizlerin maruz kaldığı şeyleri artık unutturacak güzel meşgaleler bulmak lazım ve artık onları yok kabul etmek lazım. Şöyle bir misal daha vereyim. Bir insan iyi yaşadığı şeyleri bile artık gömmeli. Ben aa bundan beş sene evvel bir hac yapmıştım. Ah yine onu yapsam. Ah yine orada olabilsem. Ah, e bu arada vakit geçiyor. Ah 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 diye oraya kafayı taksan belki Hızır karşına geldi, haberin yok. Vakit geçiyor arada. O yüzden şeytan eski kötü şeylerle insanın kafasını meşgul edememek noktasından ümidi kestiğinde bu sefer iyi şeyleri hatırlatırmış. Ne güzeldi değil mi? Ah o demler, ah o zamanlar. Maksat ne? O andaki yapacağı işi ona kaçırtmak. Ya şeytan çok namussuz.